Evet arkadaşlar, bugün sabah erken kalktık. Kızıldağ'a geldik. Burası Kızıldağ Milli Parkı. Burada Coşkun abimizin yerindeyiz. Kıl çadır var. Kahvaltı yapabiliyorsunuz burada. Coşkun abimiz kendisi burada doğal bir ürün imal ediyor. Evet. Şöyle koyayım şuraya. Böyle. Bu kozalak suyu aslında. Çoğu şeye iyi geldiğini söylüyor. Vücutta ödem olanlar. Ondan sonra şeker hastalığına iyi geldiği söyleniyor. Koa hastalığına. Ondan sonra bronşite, astıma. Ben kendim de bağırsakla alakalı bir sıkıntım var. Kalın bağırsakta. Yani kanser değil ama bazen ağrı yapıyor. İlaç kullanıyorum. Bunu içtikten sonra o ilacı kullanmaz oldum. Evet, burada niye iyi geldiği yazıyor. Astım, bronşit, koa, şeker, vücut ödemleri vücuttan atar. Mavi sedir şurubu. Bunun içerisine sadece kozalak katmıyor. on üç tane bu çevreden topladığı bitkileri, bu mavi sedir ağaçlarının köklerini kullanıyor. Böyle. Üzerinde fiyatlar da yazıyor. Kavanozlar dört yüz. Bu ortadaki büyük şişede iki bin T L. Ama bunu kullanan herkes çok faydasını gördüğünü söylüyorlar. Kızıldağ'da eğer Şarkikaraağaç'a gelirseniz, burası zaten oksijenin başkenti. Türkiye'de başka bir yerde böyle bir yer yok. Bu gördüğünüz ağaçlar hepsi mavi sedir. Görüyorsunuz. Bunlar astıma zaten iyi geliyor. Astım hastalıkları, ondan sonra verem, verem yani nefes darlığı çeken, verem nereden çıktı? Nefes darlığı çeken arkadaşların arkadaşlara iyi geldiği söyleniyor. Söyleniyor diye ben şahidiyim zaten. Ben burada daha önceden seksen yaşında bir ablamızın arkasında valiz çekerek oksijenin başkenti Kızıldağ'a hoş geldiniz. Evet. Çekerek burnunda hortumlar olarak görmüştüm. İlk geldiği zamanlar çadır kuruyordum ben de orada. Yani Bu ablamızı ben bir ay sonra gördüm bir daha. O şeyi, hortumları falan çek çeki bırakmıştı. Sordum hatta, teyzeciğim nasıl yani, iyi mi hissediyor, iyi hissediyor musunuz kendinizi? Biraz iyileşme var mı? Ee, çek çeki falan bırakmışsınız dedim. Yani Konyalıydı kendisi. Ay yavrum kuzum burası pek güzel dedi yani. Ben buradan gitmem dedi. Onun için nefes darlığı, astım hastalığı çekenler buraya gelsinler. Böyle bunu da alırsanız şifa bulacaksınız yani. Onun için Kızıldağ'a bekliyoruz hepinizi. Biz de böyle ailecek burada kahvaltı yaptık. Kahvaltı kişi başı üç yüz T L. Masada yer kalmadı. Bitiremedik. Böyle.
Dikkat et bakalım hadi.
Artık sofranın bitmiş hali.
Tamam.
Haydi görüşürüz. Evet, yine buraya geldim. Bir test yapalım. Size en azından tadını da söyleyeyim nasıl. Bu normalde bizim buranın bademli normal kaynak suyu. Bunun içerisine boşaltıyor. Hemen hemen şu çizgiden, yani bir veya iki, böyle ağır içebilirim derseniz iki, bir yeterli. O şuruptan koyuyorsunuz. Üstü normal su. Ondan sonra bunu tüketiyorsunuz. Günde bir tane içseniz yeterli. Bismillah, bir deneyelim bakalım. Çok ağır değil ama kozalak ve kök tadı hemen alıyorsunuz zaten. Gerçekten var yani. Ama güzel. İçilmeyecek bir şey değil. İnşallah içenler de şifasını bulur. Benim bağırsaktaki ağrımı giderdi yani. Hap kullanmıyorum artık. Onun için tavsiye ediyorum ben. Haydi görüşürüz.